Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur.
Bu işi bitirmek zorundayız.
Neslihan hiçbir şey bilmiyor. Eminim bundan.
Öyle mi? O yüzden mi gelip odanı aradı? Telefonu neden açmadı? Senin gerçek kimliğini öğrendi artık. Horus olduğunu biliyor. Bunu riske alamam.
Scarlett, önce emin olmalıyız. Önce emin olmalıyız. Bana bir son şans ver. Neslihan'la konuşayım. Son.
Yeterince şansım vardı. Artık yok. Kafasına sıkacağım ve bu iş burada bitecek. Çekil.
Hayır, hayır, dur, dur. Nereye gidiyorsun?
Bakanlıktan aradılar. Acil çıkmam lazım.
Tamam, gidersin. Önce bir benimle gel.
Gökhan, benim hemen gitmem gerekiyor.
Bu durumda seni gönderemem. Gel benimle.
Gökhan, benim gerçekten çok acil çıkmam lazım.
Çekmeceleri karıştırdığını biliyorum. Ne aradın? Bunu neden yaptın hiçbir fikrim yok. Belli ki kafan karışmış. Ama bak. İstediğin yere bakabilirsin. Oraya bak. Bak. Buraya bak. Buraya bak. Buradan kafanda soru işaretleriyle çıkmanı istemiyorum.
Gökhan saçmalama ne olur, kapat şunları. Tamam, bakmayacağım tabii ki.
Bu benim için önemli Neslihan. Benden şüphe duyuyor olman kabul edebileceğim bir şey değil. O yüzden bakmanı istiyorum. Bak. Özellikle de buna bakmanı istiyorum.
Gökhan.
Bir şey söylemek zorunda değilsin. Sadece beni dinle.
Ben seninle gelecek hayalleri kurarken benden şüphe ediyor olman inan beni çok üzüyor. Ve bütün bunlara Ömer'in sebep olduğunu düşünüyorum. İlk günden beri benden hiç hoşlanmadı. Belli ki senin de kafanı karıştırıyor.
Ömer'in bu konuyla hiçbir ilgisi yok.
Ben seninle bir hayat kurmak istiyorum Neslihan. Ve buna kimsenin engel olmasına izin vermeyeceğim. Aslında hiç böyle bir şey hayal etmemiştim ama. Benimle evlenir misin Neslihan?
Ben bunun doğru zaman olduğundan emin değilim.
Şimdi cevap vermek zorunda değilsin. Yüzük sende kalsın. Eğer bir gün kabul edersen yüzüğü parmağına takarsın.
Dosyaları alıp çıkalım hemen buradan.
Uzay, operasyonla ilgili ne durumdayız? Sıcak temas devam ediyor mu?
Gitti. Gelebilirsin.